Biz rahat rahat içerisinde.
Ya frene basma ne demek? Gaza mı basacaksın?
Bunun izinden çıkmak zor yani.
Şurada kafada frene basma. Tam orası çok tehlikeli.
Ama çocuk tek başına.
Sen dur.
Dur orada abi.
Sen orada.
Biraz bu tarafa gel abi.
Dur ben şey alayım ya oradan.
Burası çok fena.
Dur dur biz de ineriz.
Şey Eşref tekeri yaracak ya bu.
O
Yok yok bir
Ne oldu?
dur,
şey olmaz.
Sen
devam et, devam et.
Tamam bir
keyfine bak ya.
Aşağıda bekleyelim seni
Dalga geçiyor.
Ya ama
ineceksin.
dur abi, insin böyle devam et.
Herkes inecek, mecbur inecek.
şey var orada bak.
Eğlenceli oluyor bence, denemelisiniz.
Ha gel. İyi çek.
Aa.
Eşref bir...
Yo yo şey.
Aa, Allah Allah Allah. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
O kanaldan gider ya, doğru.
Çok güzel.
Ne güzel ya, kayak yaparak iniyor herkes.
<laughs>
Sıradaki gelsin. Kim o?
Aman abi şunu bağla.
Ben de gideyim arabamı getireyim bari.
Ne adam ya.
Burak abi sıra sende.
Evet. Abi iki tane kayak getireceksin şöyle kanaldan.
Ver telefonu, video alayım seni.
Allah Allah.
Burak biz burada bekliyoruz seni.
Ama yürüyerek inmek zorunda kalırsınız.
Ya şu iner şu kadarcık yerde sıkıntı yok.
İndik zaten. Şurada bir yerde.
İneriz biz.
Bence de bizim inmemiz daha kolay görünüyor zaten.
Yürüyerek inmek zorunda kalırsınız.
Gör.